Evet, gıda ürünlerine gelen son zamlardan sonra vatandaş şikayetçi. Artık bıkmış vaziyetteler ve yeter artık diyorlar. Şimdi yanımızda Mehmet amca var ve bütün bunları Mehmet amcadan dinleyeceğiz. Mehmet amca markete girdiğinde elinde hiçbir şey olmadan eli boş çıkmaktan nefret ediyor. Bir şey almak için market market dolaşıyor. Ama aradığı ürünü uygun fiyata bulamıyor. Her şeyin fiyatı zamlandı. Artık kuru ekmeğe muhtaç hale gelmekten korktuğunu söyledi. Evet, şimdi Mehmet amcaya bağlanıyoruz. Evet, yanımızda şu anda Mehmet amca var. Mikrofonlarımızı Mehmet amcaya uzatıyoruz ve bütün bu problemleri ondan dinliyoruz. Buyurun Mehmet amca. Kızım şimdi bak dinle. Ha ben markete gittim mi? Normalde elimde 3-4 tane en az poşet olur. Maksimum 5-6 tane poşetle çıkarım herhangi bir girdiğim markette. Ama son zamanlarda öyle bir zam geldi ki her şeye. Elimden iki tane bile poşetle çıkamaz oldum. Hani bir poşetle değil. Hani hiçbir şey alamıyorum. Çocuklar, torunlarım çikolata istiyorlar. Fiyata görünce oy, oy hatırladıkça kalbim duracak gibi oluyor ama kalbim duracakmış gibi hissediyorum. Çocuklara da bir şey çaktırmadan diyorum ki yok yok çocuğum boş ver, çok pahalıymış o. Ya da diyorum ki onu satmıyorlarmış diye çocuğa yalan söylüyorum. Ama işte anlatamıyorum ki ha bu memleketin halini. Ne anlasın küçücük bebe. Heh, sen söyle kızım şimdi. Ben var ya elektrik faturasıydı, doğalgaz faturasıydı, su faturasıydı neyse. Bütün bunları ödeyebilmek için aynı anda 3-4 işte birden çalışmam gerekiyor. Ve ben hem öğretmenlik yapıyorum, hem müdürüm, hem müdürüm aynı zamanda okulda öğretmenlik de yapıyorum. Hem de oy, bulduğum her türlü işte çalışmaya özen gösteriyorum ki bu faturaları günün geçmeden önce ödeyeyim ki kesmesinler elektriğimizi, doğalgazımızı, suyumuzu. Ya yavrum ya.
Buradan devlet büyüklerimize seslenmek istiyorum. Ne olur şu zamlardan bizi kurtarın. Kurtarın. Yalvarırım. Yardım edin. Evet, teşekkür ederiz Mehmet amca. Banu, gördüğün üzere Mehmet amcanın şikayetleri bunlar. Ama maalesef sadece Mehmet amcanın şikayeti değil bütün bunlar. Geçimini sağlayamayan pek çok ailenin şikayeti. Evet, sözü sana bırakıyoruz Banu. Evet, Mehmet amcanın şikayetleri bu şekilde. Umarım bu konuda, yani bu zamlar konusunda umarım devlet elinden geleni yapar. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.